O dönemde bizim yüzümüzü kızartan açıklama da Alman Başbakanı Helmut Kohl'dan geliyordu. Deli dana hastalığını hatırlıyor musunuz? Hastalıklı etlerini Türkiye aciz durumdadır diye bize kakalamışlardı. CHP aylar sonra mecliste grup yaptı efendim. Milletvekilleri hak, hukuk, adalet sloganlarıyla liderlerini gözyaşları içerisinde kürsüye çıkarttılar. Onların gözyaşlarına Kemal Bey de iştirak etti. O da ağladı. Güzel de sözler söyledi aslına bakarsınız. Adalet yürüyüşünde Altan Öymen'le yaşamış olduğu diyaloğu anlattı. Neden siyaseti biz bu kadar kirlettik dedi. Kavgasız bir hayat sürdüremez miyiz dedi. Vatandaşın arzu ettiği ne varsa her şeyi söyledi. Ancak o Ses Türkiye'de hadise dönüp yarışmacıya diyor ya, bana geçiremediniz. Kemal Bey de bana geçiremedi duygularını. Çünkü haktan bahsederken hak gaspı yaptı. Bingöl depreminden söz ederken Marmara depreminden bu tarafa hükümet yan gelip yatmış dedi. O kelimeyi söylerken beni de alıp 1999'a götürdü. O günün sabahına kucağımda çocuğumla uyanmıştım. Gazete deprem bölgesine gitmemi istemişti. Yola revan oldum. Sakarya'ya girdiğimde tüylerim diken diken olmuştu. Komşusunun yardımına giden de vardı. Enkaz altında bir can kurtarmak için canını ortaya koyan da vardı. Orada olmayan tek şey devletti. Sanki Marmara bölgesinde değil de Ankara'da deprem olmuş, bütün siyasiler enkaz altında kalmıştı. İlerledikçe her gördüğüm manzara karşısında inanın gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Çünkü binaların duvarlarına cansız bedenler sarkmış, insanlar feryat figan yardım istiyorlardı. Nihayet devleti temsilen Bülent Ecevit geldi. Kameraların karşısına geçti, devlete seslendi. Arkadaşlar dedi, burada olaylar sandığımızdan daha vahimmiş, lütfen bölgeye müdahale edin dedi. İnsanlar perişan halde. Dünyanın bir sürü ülkesi yardıma koştu. Ama o gün bizim ülkemize yapılan yardımın adı acizlikti. Çünkü devlet ortada yoktu. Manevi olarak olmamasını bir kenara bırakın, maddi olarak da yok. Hastane sıkıntısı had safhadaydı. Rusya bize seyyar hastaneler gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yardım kampanyası düzenlendi. Kumbara kuruldu. Kızıl Haç 6.6 milyon dolar para gönderdi. O para depremzedelere verilmedi. Memurların maaşı ödendi. Fransa 3 ton yardım göndermişti. 10 ülke bize doktor gönderdi hastalarımızı tedavi edebilmek için.
Afet bölgelerinde vatandaşın vergiden muaf tutulmaması için 50 bin civarındaki ölü sayısını devlet 17.480 olarak geçirdi kayıtlara. 100 binin üzerinde yaralı vardı, 24 bin rakamından bahsettiler. 2000 senesine geldiğimizde Türkiye olarak dibe vurmuştuk. Bülent Ecevit Avrupa turuna çıkmış, kapı kapı para dileniyordu. Almanya'da para yerine bol bol nasihat alıp ülkesine geri dönmüştü. Lüksemburg'dan para alan Bülent Ecevit yakında borcunuzu ödeyeceğiz dediğinde Lüksemburg şu cevap vermişti. Biz sizden geri istemiyoruz, sadakamız olsun. Lüksemburg gibi 500 bin nüfusu olan bir ülkeye muhtaçtık. O dönemde bizim yüzümüzü kızartan açıklama da Alman Başbakanı Helmut Kohl'dan geliyordu. Deli dana hastalığını hatırlıyor musunuz? Hastalıklı etlerini Türkiye aciz durumdadır diye bize kakalamışlardı. Durum o kadar berbat bir hal almıştı ki yazar kasasını kapan başbakanlığın önüne koşuyordu. İsyanlar ayyuktaydı. Sonra seçim oldu. 18 senedir yan gelip yatmışlar denilen AK Parti Hızır gibi bu ülkeye yetişti. Allah sizi inandırsın, her deprem olduğunda benim aklıma Marmara depreminde yaşamış olduğumuz sefalet gelir. Ve her defasında dönerim, hak gaspı yapmamak, nankör olmamak adına o günleri hatırlar, bu günlere şükreder. Bırakın Marmara gibi devasa bir depremi, bir ev yıkıldığında bile 5 bakanla devlet o yörede temsil ediliyor. Cumhurbaşkanının uğramadığı deprem bölgesi yok. Marmara depreminden sonra da yaşamış olduğumuz depremlerde ülkemiz çok şükür kimseden para istemedi. Bize sadaka niyetine Kızıl Haçlı, Lüksemburg'lu, IMF'ydi bu tür paralar ne bize geldi ne de biz bu paraları alıp maaş dağıttık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bana geçmedi dediği sözler bundan dolayı. Eğer adaletten, haktan, hukuktan bahsediyorsanız, adalet yürüyüşü yapıyorsanız, milletvekilleriniz hak diye kendilerini yırtıyorlarsa o zaman dönüp bu iktidarın hakkını teslim edeceksiniz. Nereden nereye demesini bileceksiniz. Eğer siz bu gerçekleri dile getirirseniz sizin adalet yürüyüşünüzün anlamı ortaya çıkmış olur. O gün 3. Dünya ülkesi muamelesi gören Türkiye'nin bugün gelmiş olduğu noktayla ilgili 3-5 kelime söylerseniz sizin haktan, hukuktan ve adaletten dem vurmalarınız inandırıcı gelir. Aksi takdirde bu toplum size inanmaz. Gözyaşlarınızla da duygulanmaz. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.